yirmi iki yıldır biz de takip ediyoruz. Biz de bu memlekette yaşıyoruz. yirmi iki yıldır hiçbir seçim geçmesin ki Eskişehir'de mevcut iktidar partisinin milletvekilleri kepçelerin, dozerlerin üzerine çıkıp Alp yolunu yapıyoruz, Seyit Gazi yolunu yapıyoruz, Sarıcakaya yolunu yapıyoruz diye yine popülist hareketlerle reklamlarını yapıyorlar. Ama yirmi iki yıldır bitmeyen, adı ölüm yoluna çıkan Alp yolu, Seyit Gazi yolu ama yirmi iki yıldır bitirilemeyen Sarıcakaya yolu, buna rağmen Eskişehirli bile olmayan iktidar partisinin milletvekilleri. Ama buna rağmen hala sokağa çıkamayan iktidar partisinin yöneticileri. Ama buna rağmen hala yalanlarla göz boyamaya çalışan iktidar partisi milletvekilleri. Eskişehir'deki bütün olumsuzlukların arkasından çıkanlar yine AK Parti yöneticiler ve AK Parti milletvekilleridir. Yine tehditlerle, yine şantajlarla, yine siyasi baskılarla şehri yönetmeye çalışanlar AK Partililerdir. Artık buna dur demenin zamanı geçmiştir. Artık milletimiz gözünü açmalıdır. Artık milletimiz yeter artık demelidir. Vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşımız Korkma diye başlar. Evet, yüce Türk milleti, aziz Eskişehirliler, artık korkmayın. Artık bunlara bir dur deyin. Artık neden bir ekmeğe mahkum olduğumuzu düşünün. Artık yetmiş beş yaşındaki bir emeklimiz neden iş aramak, iş aramak zorunda kalıyor, bunu bir düşünün. Neden Eskişehir'deki aileler çocuklarını şehir dışına üniversite okutmaya gönderemiyor? Bunu hep beraber düşünelim. Neden insanlar sabah kahvaltısında zeytin yerken bir zeytini iki lokmaya katık ediyor? Bunu hep beraber düşünmemiz lazım. Neden belediyenin açtığı aş, e, halk lokantasında altmış beş liraya yemek yemek zorunda kalıyoruz? Bunu hep beraber düşünmek zorundayız. Burada belediyenin yaptığını kötülemek maksadıyla bunu söylemiyorum. Ancak mevcut iktidar partisinin yöneticileri belediyenin açtığı halk lokantasını eleştiriyorlar. Eleştiriyorlar ama biz bu insanları neden bu hale getirdik diye ne kimse hesabını soruyor Ne de kimse utanarak biz bu insanlara niye altmış beş lira için kuyruğa sokuyoruz diye kendilerinden hesap sormuyorlar ya da kendileri utanmıyorlar. Bunu da anlamak mümkün değil. Sonra çıkıyorlar, diyorlar ki aşevlerinin gücü arttırılmalı, aşevleri daha çok insana yemek vermeli. İyi de arkadaşlar, gazeteci arkadaşlarımız burada. Pandemi zamanında belediyelerin aşevlerinin hesaplarına el koyan iktidar bu iktidar değil miydi? Geçen gün söyledim televizyonda. Türkiye'de sosyal yardımlarla yaşayan insan sayımız yirmi dört milyon. Yani altı milyon haneye devlet sosyal yardımda bulunuyor. Bu ne? Yakacak, yiyecek, içecek, giyecek, kömür gibi yardımlar. Elektrik faturası, doğalgaz faturası. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu başlı başına kadrolu seçmen yaratmaktır. Bu başlı başına insanların sefaletlerini kendi lehlerine kullanmaktır. Bu başlı başına bir garabet örneğidir, başlı başına bir popülist politikadır. Ama hala, ama hala kızıl elma yaptık, uçak yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık. Yapacaksınız tabii. Tabii yapacaksınız. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi, milli savaş uçağı, milli top tank hamlesi bizim partimiz zamanında başlamıştır. Sanki Türkiye'nin bir atımlık barutu, barutu yokmuş gibi bunlar geldiğinde yüz yıllık cumhuriyetin hiçbir şey yapmamış, cumhuriyette hiçbir şey yapılmamış gibi yüz yıllık cumhuriyet hiçbir şey yapmamış, hiçbir şey üretmemiş, hiç fabrika yapmamış, hiç kağıt fabrikası yapmamış, hiç şeker fabrikası yapmamış, hiç demir çelik fabrikası yapmamış. Peki biz bunları yapmadık da bu yüz yıllık cumhuriyet tarihinde biz bunları inşa etmedik de, biz bunları üretmedik de, peki bu yaptıklarınız, sattıklarınız, bu fabrikalar, bu satıp da yandaşlara köprü parası diye ödediğiniz, yandaşlara oto, e, otoyol parası öde, diye ödediğiniz, yandaşlara hava, havalimanı parası diye ödediğiniz paralar babanızdan miras mı kaldı size? Ama bunu, bunu neredeyse düşünemeyecek hale geldik. Çünkü bizi açlıkla öyle bir sınıyorlar ki sadece karnımızı doyurmanın hesabını yapar hale getirdiler bizi. Ya televizyonlarda, yandaş bir kanalda şöyle bir haber var arkadaşlar. Ya bu artık aklımızla zihnimizle oynuyor. Diyor ki yarım dolar on yedi lira.
Yani niye bir dolar otuz dört lira yazamıyorsunuz da yarım dolar on yedi lira yazıyorsunuz? O zaman yarım ekmek beş lira yazın, yarım simit yedi buçuk lira yazın, bir bardak çay yedi buçuk lira yazın. Ama keşke oraya şunu yazabilseydiniz. Benim işçim, benim memurum, benim emeklim, benim dulum, benim yetimim, benim çiftçim, benim emekçim bize hiçbir şikayette bulunamıyor. Türkiye güllük gülistanlık. Asgari ücret otuz beş bin lira. En düşük emekli maaşı otuz bin lira diyebilseydiniz keşke. Ama nedir asıl mesele? İtibardan tasarruf etmemek. İtibardan tasarruf etmiyorsun. yedi bin dört yüz tane güvenlik kuvvetlerine aldığın aracı getiriyorsun İstanbul'da yıktığın Cumhuriyet'in eseri olan havalimanında sergiliyorsun. Sonra o araçları Türkiye'nin öbür ucuna, benzin deposuna benzin mazot koyarak geri naklediyorsun. Reklam siyaseti yapmayın. Reklam siyaseti yapmayın. İnsanların gerçeğini görün. İnsanların sefaletini, insanların yokluğunu, insanların acılarını görün. Ona göre siyaset yapın. Buradan şöyle seslenerek sözlerime son vermek istiyorum. Biz erken seçim istemiyoruz. Biz derhal seçim istiyoruz. Artık bu memleketin gerçek vatanperver, memleketini, milletini seven, çalmayan, popülist politikalar yapmayan, reel politikle siyaset yapmak isteyen ehil kadrolara, akıllı kadrolara, liyakatli ve ehliyetli kadrolara ihtiyacı vardır. Artık bu yandaş ve akraba siyasetinden Türkiye'nin bir an önce kurtulması lazım ve derhal seçime gitmesi lazımdır.